Abiler cümleten selamünaleyküm. Şimdi 3 tane lotum var. Dostlar imam altına bakın. Artık vişne çürüğüne dönmüş mükemmel bir malzeme. İp yollarını da görüyorsunuz. Abiler ölçüsü 13 çarpı 15 milim ölçülerinde. Bu bir ateş geldi ki dostlar bunlar her zaman çıkmaz. Sadece şu ateşin vitrin fiyatı 2000-2500 lira. Bakın çok sağlam bir ateş geldi. Hakikaten Osmanlı ateşten gram ayıramazsınız. Doku hamuru kalitesi de inanın muazzam yani. Bakın. Hatta bununla değil ise şunla Numan Çamurdaş'ınkiyle kıyaslayayım. Yani hani hissiyat olarak bir tık daha bu sadece önde yani. O kadar. Bu da Osmanlı ateştir. Bakın bu değil. Ama inanın gözünü kapat seç hangisi farklıdır anlayamazsın. Abiler 12 çarpı 12 milim ölçülerinde de bu. Damara bak damara. Helezonlarına bakın dostlar, helezonlara. Bir ışık olsa da şu iç damarlarını da özellikle gösterseydim. Helezonları muazzam abiler. Hakikaten helezonları muazzam. Rengin zirvesinde iyice de şu renge gelecek bir malzeme. Abiler ölçüsü 15 milime 14 milim. Yani hakikaten şu videoyu uzatmak istemiyorum ama tesbih tesbih yani. Bakın söyleyeyim size. Bunları öyle piyasada 3'e 5'e bulamazsınız. Abiler aldım diyen bir abimize bu güzellik, bu 3 tesbih bir kişiye ücretsiz kargo usulü 3000 TL hayırlı uğurlu olsun. Alan bin hayrını görsün.